Pınar, ben çok değiştim ya. Cidden bir daha üzmeyeceğim seni. Bir saniye, bir saniye Pınar'cığım. Alo Özge, geliyorsun değil mi sen?
Aynen, yarım saate nereye geleyim?
Ha. Tamam ben evde bekliyorum o zaman seni. Hadi, hadi canım. Hadi.
Tamam.
Pınar, ben çok soğudum senden ya. Yani ettiğin küfürlerin haddi hesabı yok. Yani ben de sana bir şey... Bir saniye, bir saniye Pınar. Bir saniye. Efendim?
Ben gelemiyorum ya, devamsızım çokmuş.
Hayır, ben senin okuyacağın Kapat ya, kapat. Gerizek, kapat. Pınar, cidden olmuyor sensiz ya. Vallahi sürekli seni düşünüyorum.
Halil Bey, date uygulamanızda bir kadınla eşleşmeniz var.
Bu mu lan kız? Ama hallederiz be Pınar. Vallahi hallederiz.
Halil Bey, Hülya Hanım geleceğini iletti.
Bir şey söyleyeyim mi? Sen beni hak etmiyorsun Pınar.
Halil Bey, Facebook'tan sizi Hülya Hanım'ın kocası eklemiş.
Bir saniye. Pınar'ım, hayatım. Bana bir şans daha vereceksin değil mi ya? Barıştık yani değil mi? Tamam hayatım, bir daha seni asla üzmeyeceğim. Hadi görüşürüz, bay bay. Hülya Hanım'a söyle gelmesin. Kocasına da mesaj at. O adamın sevgilisi var, hiç öyle şey yapar mı diye. O başımı yakacak ya. Bak insanlar ne hale gelmiş görüyor musun? Hiç nasıl güvenilmez.